Miran'ım, oğlum, ellerin elimde büyüyemedi.
Senin yerin annenin koynuydu be oğlum.
Benim oğlum ölmedi.
Ya. Dilan'a nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ona ulaşamıyorum.
Bu ev, bu duvarlar beni öldürüyor Baran.
Burada kalman için ne gerekiyorsa yapacağım.
Buraya onların yanına sığıntı olmaya gelmedik herhalde.
İyileşemiyorum ben Baran. Miran gelmeden de asla iyileşemeyeceğim.
Öleceksek de beraber, yaşayacaksak da beraber.
Berfin bize benzemiyor. Oyununuza katılmaz, bozar.
Yaşadığını biliyordum. Döneceğini biliyordum.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.